Kıymetli dostlarım, sizlere Kur'an-ı Kerim'in 38. suresi olan Sad suresinden bahsetmek istiyorum. Bu sure bizlere hem iman hakikatlerini hem de sabrın, tevazunun ve Allah'a teslimiyetin değerini derin bir şekilde hatırlatır. Sad suresi, Kur'an'ın yüce bir öğüt, asla yalan olmayan ilahi bir hakikat olduğunu vurgulayarak başlar. Ama aynı zamanda tarihte peygamberlere karşı gelenlerin, gerçeği bile bile inkar edenlerin kibirlerini ve bu inatlarının nasıl hüsranla sonuçlandığını da hatırlatır. Rabbimiz bu surede bize Davud aleyhisselamı örnek verir. Onun ilmini, adaletini ve güzel ahlakını över. Ancak bir meselede acele hüküm verdiğinde hemen hatasını fark edip tevbe edişini anlatır. Bu bize ne kadar yüce olursak olalım hata yapabileceğimizi, önemli olanın ise hatadan dönüp Allah'ın affına sığınmak olduğunu öğretir. Eyüp aleyhisselamın kıssası da Sad suresinde bize ders olur. O, ağır bir hastalıkla sınandı. Malını ve evladını kaybetti. Ama dudaklarından tek bir şikayet çıkmadı. Sadece "Rabbim bana zarar dokundu. Sen merhametlilerin en merhametlisisin" diye dua etti. Ve Allah onun sabrını mükafatlandırdı. Sağlığını ve nimetlerini geri verdi. Bu bize, imtihan ne kadar ağır olursa olsun sabır ve dua ile direnmenin Allah'ın rahmetine vesile olduğunu gösterir. Süleyman aleyhisselamın hikayesi de bu surede yer alır. Ona verilen büyük mülk ve nimetler onu asla Allah'tan uzaklaştırmadı. Aksine her nimeti şükür vesilesi bildi. Böylece anlıyoruz ki zenginlik de fakirlik de bir imtihandır. Önemli olan kalbin Rabbine bağlı kalmasıdır. Sad suresinin sonunda Rabbimiz bize şunu hatırlatır. Dünya geçici, asıl yurt ahiret yurdudur. Allah'a yönelenler, onun affına sığınanlar için cennetler ve huzur vardır. Ama kibirlenen ve hakkı reddedenler için acı bir son vardır. Dostlarım, Sad suresi bize üç büyük ders verir. 1. Allah'ın kelamına teslim ol. 2. Hata yaptığında hemen tevbe et. 3. İmtihan anında sabrı kuşan. Rabbimiz bizleri Sad suresinin öğrettiği sabırla, tevazuyla ve teslimiyetle donatsın. Ve son nefesimizi imanla veren kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.